Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayız. Biliyorsunuz uzun zamandır Brawl Stars çekmedim. Bunun sebebi beni banlamaları. Sebepsiz yere ben ban yedim arkadaşlar. Yani 10 numara sabah akşam oynayıp kastığımız hesabı banladılar. Neyden dolayı? Benim abim, kendi abim benim hesabıma girdi diye. Böyle saçmalık olabilir mi ya? Her neyse, yine kaldığımız yerden en güzel halimizle, en tatlı halimizle karşınızdayız. Yine bol bol çekilişlerimiz olacak. Elmas çekilişlerimiz, karakter çekilişlerimiz, hesap bölüm çekilişlerimiz, bunların hiç yanında bir sıkıntımız yok. Tek yapmanız gerekenler like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi ban yiyen hesabımıza 3 ay sonunda ilk defa giriş yapıyoruz ve beni direkt böyle bir oyun karşılıyor. Bak girdik mi kanka böyle oyuna? Diyor ki savaşa hazır ol diyor. Bunlar bayağı bir level falan atlamışlar. Anlamadım. Yani pek ne olduğunu anlamadım ama biz buradan en sevdiğimiz ya Brock <coughs> daha iyiydi.
Weed 'em and reap, darling.
Bundan dolayı bir Brock seçeyim. Aa dur, direkt oyuna mı giriyordu? Oyuna girmek istemiyorum ben. Bekle, oyuncu oyuna neler gelmiş neler gitmiş hiç bilmiyorum. Bakın bu arada ben bu ban yedikten sonra yaklaşık 3-4 ay önce yemiştim ve hiçbir zaman oyuna girmedim. Bilginiz olsun. İlk defa giriyorum. Şimdi bana buradan birinci gün hediyelerini veriyorlar. Özlemişim yalnız, özlemişim. Bir şey çıkmadı. Kötü birazcık bu. Ödül almak için yarına gireceğim. Tamam. Oo, Edgar'ın puanları oğlum sezon sıfırlandı diye mi acaba bunlar düşüyor? Oo, bayağı bir puanım düşmüş benim. Tamam. Arkadaşlar Kenji ile bir karakter gelmiş. Sanırım bu ilerleyen zamanlarda çıkacak. Ben pek anlamadım bu muhabbeti. 28. sezon ödülleri otomatik olarak toplandı yazıyor. Tamam. Oba! Bir tane efsanevi, 37 tane de normalimiz var. Hemen biz bunları açalım aga. Önce normalleri açalım. Önce efsanevi. Ya ciddi misin sen? Keşke diğerini açsaydık. Okey. Açalım. Efsane. Arkadaşlar bu bütün like atanlara, beni unutmayanlara gelsin diyorum. Şu like'ı bassın ve ben de buna basıyorum. Hadi oğlum güzel bir şey gel. Ne geliyor?
For the trophies.
Emz geldi. Emz'in yeni bir kostümü sanırım bu altın. Bu güzel bir kostüm gibi geliyor. Renkleri falan sarımsı bir efsanevi kostüm olabilir, bilginiz olsun. Bunu bir şimdi seçelim. Kullanırız. Emz'i çünkü sevdiğimiz bir karakterlerde. En son zaten videolarımızda Emz'i oynamıştık diye hatırlıyorum. Hadi oğlum. Kötü. Hızlı hızlı geçeceğim ben bunları çünkü çok fazla 37 tane var abi. Ender. 2 tane efsanevi çıksa var ya, yemedi yanında yat chat. Bu arada arkadaşlar ben bunca zaman 3-4 aydır neredeyim diye soranlara da 25 gündür aralıksız olarak TikTok camiasında canlı yayınlarımız oluyor. Ve 25 günde Live Pro etkinliğine katılıp Live Pro'yu <laughs> kazandık. Şaka gibi ya gerçekten. Millet 3-4 yılda yapamadığı şeyi biz 25 günde girdik yaptık. Her akşam 21.00'da TikTok Yeisso Official kanalında falan ekranları görüyorsunuz. Benim TikTok hesabımı orada canlı yayınlarda. Her akşam yayındayız. Sizler de biraz muhabbet makara istiyorsanız 20.00'da mutlaka canlı yayına uğrayın arkadaşlar. Evet geldik gizemli. Hadi oğlum güzel bir şey ver lan bize. Bayağıdır girmiyoruz. 3 ay oldu lan. Ne verdi? Barley'in aksesuarı verdi. 1000 altın falan. Yani.
<coughs> Yani direkt altın verse daha mantıklı diye düşünüyorum. Enti oğlum hadi lan bir tane efsanevi gelirsin be. Dur, en son bunun açınca bir şeyler oluyordu. Oba gizemli. Lan Byron'a geldi. Tamam Byron da güzel. Sıkıntı, en azından onları biriktirelim. Son bir burunla. Hadi oğlum. Gelmedi. Yok burun galiba yaşamıyor. Bu arada Sasuke, Naruto vesaire. Bunlar oyuncak mı diyen illa sorular olacaktır. Ben sanmıyorum daha bundan sonra gireceklerini Brawl Stars'a. Çünkü çok fazla haksızlık olundu. Brawl Stars çok fazla telif attı Sasuke. Gereksiz bir şekilde. Çocuk soğudu. Ben de her gün elimden gelince buraya videolar gireceğim. Ekstra dediğim gibi benim asıl olayım TikTok bundan sonra canlı yayınlarımız oradan olacak. Bilginiz olsun derken de güzenli. Hani oğlum ne alaka ya. Artık YouTube'da boş kalması istemediğimden sürekli artık YouTube'a da atmak istiyorum. Hadi oğlum. Eski günlerki gibi arkadaşlar sizler yorumu yazın, ne yapmam gerekiyor vesaire. Hangi karakterle oynamamı istiyorsunuz? Neyi kasmamı istiyorsunuz? Neyi merak ediyorsunuz? Bunları yorumlara yazın. Ben hepsini teker teker okuyup cevaplayacağım. Bilginiz olsun veyahut videosunu çekeceğim zaten ben bunların. <coughs> Valla bayağı bu arada boş çıktı ya. Hadi oğlum ver güzel bir şeyler ver ya. Ya kardeşim bu çocuk 4 aydır oyuna girmiyor deyip güzel bir şeyler versene sen. Cidden bitti mi? Kötü oldu. Yeni sezon bu arada. Bronzdan başlıyoruz. Olsun. Belki bunu da kasarız. Buna videosunu yaparız. Hiç belli olmaz. Ben şimdi özlediğim için arkadaşlar şöyle bir benim en sevdiğim karakter neydi? Kit. Gerçekten Kit'le oynamayı var ya o kadar özledim ki. Bu arada yeni etkinlikler geldi mi ona bakmak istiyorum ben. Yeni böyle haritalar gelmiş mi? Yani çok yeni harita yok gibi. Bu neymiş? Bunu hiç oynamadım bu arada. Bunu ilk defa giriyorum. Bakayım. Umarım Kit'in karakterine uygun bir şeydir diye düşünüyorum. Deniz havasının deniz analarını topla. Bu da galiba elmas toplamacı tarzında bir şey. O zaman bu benim karakterim çok sıkıntılı bir karakter olur ki buraya. Dur girelim. Biraz şurada bir şey toplayayım. Ultimi toplayayım abi. Çok güzel, çok güzel. Bir dakika bu. Aldım. Lan lan lan. Tamam, tamam, tamam olsun. Çok iyi, çok iyi kestik oğlum. Bir şey diyeyim mi? Normalde benim adam atlamamam gerekiyordu. Ölme Edgar, Edgar çok iyisin. Gayet iyi. Kanka ben aldım onu, aldım. Gel kes, gel kes. Free. Çok iyi oğlum. Kaç kaç. Ufak bir kaçalım. Ufak bir kaçalım. Ufak bir kaçalım. Sünger Bob'u alırız bu arada çok rahat bir şekilde. Kanka bu öldü. Çok iyi, çok iyi. Al onu, al onu, al onu, ölme. Lan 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 öleceğim lan, öleceğim lan lan. Oğlum. Aa, bir şey değil mi? <laughs> Galiba unutmuşum ben birazcık oyunu. Dur. Şimdi bizde 6 tane var. Kanka sıkıntılı birazcık. Oo, oo. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Aldık bunu. Çok iyi. Edgar ölme. Gel benimle. Şimdi bunları, bunları alabiliyorum. Tamam çok iyi. Alayım hepsini.
Kaçtım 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 kaçtım. Çok iyi. 5 tane var. Abi geri gel biraz. Geri gel biraz. Tamam öldürdük öldürdük. Alıp kaçıyorum. Edgar safe'e çık. Tamam. Adamın ultisi de boşa gitti. Tamam ben kaçtım. Galiba aldık. Çok temiz abi. Yani güzelmiş. Biraz değişik. En azından farklı farklı yerlerde deniz anası türemesi çok güzel bir şey. Sabit bir yerde olunca genellikle yakınlaştırmıyor oyuncular. Ben bunu beğendim bu arada. Oo! Ne? Oğlum efsanevi geldi lan. Efsanevi geldi lan. Hadi oğlum lütfen bir tane güzel bir kostüm ya da karakter istiyorum ya. Kostüm ya da karakter şurada efsane bir şeyler gelsin. Hadi be oğlum. Tek bütün like atıp ve abone olanlar için lütfen. Hadi bismillah. Hadi oğlum burnumu açıyorum. Ver lan. Bu ne? Bu ne? Yani Larry Larry ben bunu hiç oynamadım ki oğlum. Bu ya <coughs> savaşçı mı verdi? Ya kanka gerek de yoktu aslında öyle bir şey. Neyse en azından bedava bir karakter aldık ya. Öyle bakalım olaya. Ulan ne kadar çok sevindim biliyor musunuz ya? Aa bunları ben burada hiçbirini almamışım. Acaba adam nereye kadar çekiyor? Bitti galiba, tamam. Güzel bu güzel. Üçlü hesaplaşma ne oluyor? Yine kit oynamayın bu sefer. Bu sefer ne oynayayım biliyor musunuz? Abi bayağıdır oynamıyor. Oo benim karakterim Gale. Abi Gale gerçekten çok değişik bir çar ya. Hem hasarı güçlü hem uzak karakter yavaşlatıyor falan, bayağı iyi. Oo oğlum bu üçlü hesaplaşma. Ciddi misin? E bu çok iyi oğlum. Şu an bu bayağı iyi. E bunu da aldım. Çok güzel oğlum. Al bunları. Ha tamam, benim bu arada pasifim yanıma gelen şeyleri engelliyor diye hatırlıyorum. Gir oğlum buraya. Gir oğlum buraya. Al bunları. Bekle. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Safe'iz. Safe'iz. Tamam al oğlum. Al oğlum. Al oğlum. Kaçma. Kaçma. Çok iyiyiz lan. Girin lan. Gir oğlum böyle. Gir oğlum bu böyle. Çok iyiyiz. Bir şey değil mi? Bu üçlü çok güçlü oldu bu arada. 16 puan var. Şu an önümüzde kim gelirse gelsin yeriz yeriz. Gel kanka gel. Çok güzel. Ben bunu temizlerim. Ali Primo. Çok iyi. Bir şey diyeyim mi? Oğlum özlemişim yalnız bu oyuna. İlk zafer bonusu bu arada 100 bir para verdi bana. Ne parası abi bu? Bir dakika. Bende bu arada 1600 tane elmas var. Gayet iyi bir elmasım var bu arada. Yeni bir karakter gelmiş mi? Ben bunu görmek istiyorum. Şöyle en alttadır diye düşünüyorum. Ha Kenji'nin gelmesi orada 6 gün var. Onun haricinde bir karakter gelmiş mi? Böyle Amoe diye bir tane karakter gelmiş galiba. Bunu bir denemek istiyorum.
Borrow and brawl, I'll bury you all.
Bu ne oğlum, küçücük bu. Yani bu toplu hasar veriyor anladığım kadarıyla. Şu üstlerde büyük ihtimal daha fazla işe yarayacak bu olay. Şu ultiyi şuradan açayım bir. Tamam. Bir tane vurayım şöyle bak. Tam şurada bir tane vurayım. Oo çok iyi bu arada. Tamam. Şu çaprazlama gireyim. Oo, bu da şey gibi aslında ya bir nevi.
All your secrets.
Şey karakteri vardı. Ejderha bir tane karakter vardı. Ejderha. Onun gibi bu arada. Bu arada bunu istiyorsanız bunu oynamama chat lütfen yorumlarda yazın Moe ile oyna diye. Bunları da bir an kasabiliriz bu arada. Tatlı bir karaktere benziyor. Alan hasarı konusunda gayet güzel. Bizim bu arada bir şeye bakmak istiyorum ya. Kulübümüze ne oldu abi? Aga be. Kimse kalmamış lan. Kimse kalmamış be chat. Bir elde şöyle en sevdiğim karakterlerden Anka Crow'la oynamak istiyorum arkadaşlar. Yine üçlü hesaplaşma. Ben bu arada üçlü hesaplaşmadan çok zevk aldım. Bu arada keşke arkadaşlar çift hesaplaşma zamanında biz oynuyorduk. Keşke üçlü hesaplaşma olsaydı çünkü hep ya Naruto dışarıda kalıyordu ya ben dışarıda kalıyordum ya Sasuke dışarıda kalıyordu. Üçümüz oynayamıyorduk. Vallahi böyle olması bayağı iyi olmuş. Keşke zamanında gelsinmiş bu ya. Şimdi o Dynamite var bizde, Edgar var. Bir şey diyeyim mi? Bizim grup bayağı güzel. Güzel sağlamız. Bunun çevresinde uçan şey ne bu arada? Bunu bilen bana yazabilir mi lütfen yorumlara? Merak ettim. Edgar dur, Edgar dur. Kanka yapma, kanka yapma. Hoppa oğlum. Ah, lan, lan, lan. Aha, adam yok mu? AFK mı? Çok iyi oğlum. Çok güzel oğlum. <laughs> AFK kalmış. Gayet iyi. Al kanka puanı, al puanı. Aldım onu, aldım onu. Bekle, hiper atacağım. Hiper atacağım, bekle. Kanka bir şey değil mi? Çok sıkıntı. Tamam bekle, bizim adamların doğmasını bekleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Kanka buradan böyle uzaktan uzaktan dürtmem lazım bunları. Bir şey diyeceğim, bu oyun bir arada bana bakıyor. Girme çok, girme çok, girme çok. Girme çok, girme çok, girme çok, girme çok, girme. Aralara çok girme. Tamam aldım çıktım, aldım çıktım, aldım çıktım. Bekle, çok daha fazla girmememiz lazım. Buradan şöyle bakalım. Kanka benim takım arkadaşlarım ölüyor bu arada. Yapmayın oğlum. Yapmayın oğlum. Kanka tam şuraya atsam bence öldürürüm ya. Lan vur! Lan vur! Lan vur! Lan vur öl! Çok iyi, çok iyi aldım oğlum.
Gel. Gel öl. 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 İşte bu be. Bir şey diyeyim mi? Ben bu oyunu unutmamışım oğlum. Harbi iyiyim. Harbi güzelim. 73.000 hasar. Gayet güzel. Gayet güzel. Bro cidden ekstra. Oba. Epik bir çağrı diyecektim. Gizemli geldi. Hadi be, güzel bir şey ver be bize. Up barını açtım. Hadi oğlum. Oyuncu simgesi kalp. Ulan benim 5 yıldır sevgilim olmadı bile. Kalp ne alaka? Şaka mısın abi? Şaka mısın? Şöyle özlediğim bir karakterlerden bir tanesi de Edgar'dı bu arada. Edgar'la da bir maç atmak istiyorum. Arkadaşlar sizler de daha çok Brawl Stars videosu gelmesini istiyorsanız lütfen like'lara basın. Bu arada böyle korku oyunları çekeyim, böyle farklı farklı oyunları. Artık ben burayı YouTube'u anı defteri olarak bırakmak istiyorum. Böyle farklı farklı oyunlara girip eğlenmek istiyorum. İstiyorsanız sizler lütfen yorumlarda belirtin. Evet, geldik en sevdiğim karakterlerden bir tanesi Edgar abi. Kanka siz şunu alın. Tamam mı? Yardım ettim. Şunu ben alayım abi şöyle. Gel, çok güzel. 2 puanla başlayalım. Gel kanka sen benden aşağıya. Şeril galiba bu. Gel. Biz şurada aşağılardan kimseye bulaşmadan abi yine biz puanlarımızı toplayalım. Hiç mi puan yok? Oha. Kaçtım kaçtım oğlum. Kaçtım oğlum, çok güzel. Bekle abi. Birazcık defansif oynayalım. Biraz defansif oynayalım. Bir şey yok. 3 puanımız var. Bizim şu 5 seviyeli adamla takılmamız lazım ki hasarı çıkartalım. Görünmez olduk sanırım. Tamam abi, çok güzel. Beraber atak. Beraber atak. Gel. Alırız bunu, alırız bunu. Oha abi şaka mı? 15 puan ne? Abi 15 puan ne? Kanka bir şey diyeyim mi? Bekle. Abi Crow'un onları da alması lazım aslında. Bir dakika. Yani burada oha, alır mıyız lan? Alır mıyız oğlum? Frank kaç level? Alamayız ki. Alamayız ki abi, uzak temas. Yani güzel maçtı ama ya, ben eğlendim. Bir an var ya, bir an harbici inandım. Olur abi, hep win hep win olmaz. Ama Edgar'la girmiş yani bir tane win alınmadan çıkılmaz. Yapacağız. Yapacağız. Geldi şimdi. Kanka şu sağdakini ben alayım, size oyalanmayın, direkt aşağı in. Oğlum 3 kişi bunu almamızın bir anlamı yok abi. İn aşağı, in aşağı. Çok iyi, tamam in. Tamam alacağız bunları, gel gel. Al onu, al onu. Al onu. Kanka puan toplayalım. Bir şey diyeyim mi? Çok fazla puan var. İn aşağı. Al bunu. Al bunu. Al bunu. Lan al onu, al. Abi çok yavaş. Bot mu oğlum bu bizim yanımızdaki adam? Kanka abi şaka mı bu? Yani imkanı yok ki bunu nasıl alacağız? Oy bir şey değil mi? Dur dur. Arkadaşlar. Yani galiba taşıyorlar beni, taşıyorlar. Tamam çık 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 çık. İkimizin de can az. İkimizin de can az. Bekle. Giremem oraya, giremem oraya.
Gel gel gel. Lan şaka mı oğlum bu? Ya nasıl vurabiliyor? Lan doğdu bizim adam bir tek. Lan alırsın kanka. Vallahi alırsınız lan. Hadi oğlum aslanlarım dolun lan. Aslanlarım bırakmayın. Bırakmayın oğlum. Bırakmayın oğlum. 3 saniye ben doğuyorum. O da doğdu. Tek kaldı, vur. Onu vur, onu vur. Abi yapma. Lan vuracağım. Lan vuracağım. Hayır. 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 Oğlum. Bir şey diyeyim mi? Ucundan döndük. Ucundan döndük. Ciddiyim, ucundan döndük. Adamlar nasıl oldu bana tek atıyor ve ben atamıyorum, anlamıyorum. Yani sıkıntı yok. Bu arada cidden Edgar'ın puanı çok yüksekmiş. 800'müş falan. Vallahi ben yine eski günler gibi zevk alıyorum cidden Brawl Stars'tan. Böyle kafa dağıtmak için giriyoruz, eğleniyoruz. Eğer sizler de eğlendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Dediğimiz gibi her gün 21.00'da TikTok'ta canlı yayınlarımız oluyor. Sizler de oraya gelebilirsiniz. Çok güzel muhabbet makaralarımız var. Bekliyorum hepinize. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.